Çünkü medreselerden, Kur'an kurslarından gelmişler. O ilkokula, ortaokula geç gitmişler. Ve bu on iki kişi
Uzun yıllar eğitime hizmet veren ve yetiştirdiği öğrenciler tarafından çok sevilen eğitim camiasının önemli isimlerinden Bağımsız Türkiye Partisi Trabzon İl Teşkilatı üyesi emekli öğretmen Ekrem Yazar hayata gözlerini yumdu.
bilim alanında, sosyal alanda örnek alabilecek insanlar. Şimdi benim tabii ki yaşlarımız yakın olması, ben rahmetli annemle beraber kaldım.
Kısa bir süre önce amansız bir hastalığa yakalanan Ekrem Yazar, tedavi gördüğü Karadeniz Teknik Üniversitesi Tıp Fakültesi Hastanesi'nde tüm müdahalelere rağmen kurtarılamadı.
Bunlar zaman zaman toplanır benim evime gelirler.
Bağımsız Türkiye Partisi'nin merhum Genel Başkanı Profesör Doktor Haydar Baş'ın da öğretmeni olan Ekrem Yazar için yarın Trabzon İskenderpaşa Camisi'nde öğlen namazına mütakip cenaze merasimi düzenlenecek.
Annem bunlara çay, pasta yaparlardı. Bir araya geldiğimiz zaman genellikle rahmetli Haydar başlarında zaman zaman dile getirmiştir ve gönlümüzde dolmuştur.
Merhum Yazar'ın naaşı daha sonra Maçka ilçesinde defnedilecek. Bizler de Kadırga T V ailesi olarak merhuma Yüce Allah'tan rahmet, ailesine ve sevenlerine sabırlar diliyoruz.
Haydar bir kere lider bir çocuk. Çocuk demeyeyim mi? Lider bir delikanlıydı.